Var olan emlak katsayı listesinde güncelleme yapma, belediye gelirler sistemi, gelir, tanımlamalar, emlak tanımlamaları, emlak katsayı listesi ekranına giriş sağlıyoruz. Burada e, güncellemek istediğimiz katsayı listesine düzenle butonuyla içerisine giriş sağlıyoruz. E, burada girdikten sonra karşımıza arazi metrekare maliyetleri, aşınma payları, bina metrekare maliyetleri, vergi oranları, arsa metrekare maliyetleri, pafta ada parsel metrekare maliyetleri, arsa arazi vergi oranları, dış kapı numarasına göre metrekare maliyetleri e, sayfaları açılıyor. Burada düzenleme yapmak istediğimiz e, maliyetler ekranına girip düzenleme yapabiliyoruz. Düzenle butonları her sayfalarda mevcut. Düzenle ile giriş sağlıyoruz. İşlemimizi düzenledikten sonra güncelle butonuyla güncelliyoruz. Yeni eklemek istediğimiz bir e, kategori varsa yeni deyip e, bilgilerini doldurup kaydet dediğimizde yeni parametreyi de girmiş bulunuyoruz.